Kemal Kılıçdaroğlu Hazreti Ali için bir İslam düşünürüdür. Kitapları vardır diyen bir adam. Saçmalamayın ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevilikle uzaktan yakından alakası olmaz. Ama neden böyle yapıyor? İşte HDP ile yakın oldular ya, kanka oldular ya, kardeş oldular ya, bölücülüğü hemen öğrenmişler. Kürt, Türk, Alevi, Sünni. Hemen bu söylüyor. Bunun bir tane belediye başkanı var. Onun da videosu var. Ben Sünni bir Müslüman olarak, kimse sormadı lan sen Sünni misin değil misin? Bu ülkede Alevi, Sünni, Türk, Kürt, bu ülkenin her unsuru kardeştir. Bölmeye çalışanlar milletimizin söylediği gibi kalleştir. Sosyal medya üstünden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevilik üstünden siyasi rant sağlamaya çalıştığını görenlerin çeşitli tepkileri oldu ve saldıran sanatçılar gördüm. Hani it gibi havlayan sanatçılar var ya, köpek gibi havlayan, İslam'a düşman birinci sınıf şakşakçı sanatçılar gördüm. Birileri için şimdi diyorlar, bir tanesi de bir arkadaşımız Furkan diye, tutuklansın diyorlar. Affedersiniz, o biraz sıkar. O biraz sıkar. Siz ancak bu ülkede pili Pensilvanya'dan takılmış pilli köpek rolünü oynarsınız. Daha da ötesi yok.